Selam arkadaşlar. Bugün Barbie hayatları oynayacağız. Yani Brookhaven'da arkadaşlar. Dün altı görüntüleme gelmiş. Videomuza yani altı görüntüleme gelmiş. Arkadaşlar hiç like da bile gelmemiş. Bir like bile gelmemiş. Çok kötü gidiyor. En az arkadaşlar beş like gelmezse bu videoya artık Roblox'u kapatacağım. beş like gelsin. Hadi lan beş like gelmezse kapatalım lan Roblox'u. Hadi lan hadi. Evet arkadaşlar, bugün de Barbie hayatları oynayacağız. Şimdi de başlıyoruz. Selam Barbie. Aa, selam Ken. Hadi, hadi ara- arabama atla gidelim. Tamam Ken. Ee Barbie nasılsın sen de? İyi ki Ken sen. Ee, bu şeyde salak Spiderman nerede? Ben de bilmem vallahi. Ee, <laughs> salak Spiderman. Evet, salak Spiderman. <laughs> Bu olamaz dostum. Bana salak dediler resmen. <laughs> Şimdi sen gününü görürsün Barbie. Eh. Eh. Sen gününü görürsün Barbie. Seninle sonra görüşeceğiz. Barbie birinci Ken başladı. Ben de şimdi buradan atlayıp gideceğim. Ha, şimdi gizlice onları gözetleyeceğim buradan. Binaya hele bunun üstüne kalkalım. Buna bak ne kadar mutlular. Gidiyorlar restoranta, ben de onların peşinden gideceğim. Bekleyin lan beni. Ben onlardan hızlı koşuyorum. Hemen buraya zıplayak. Zaten bura kolay bir yer. <laughs> Hemen buradan da böyle zıplayak. Yukarıya zıplayacağım. Öh, şimdi bunlar nereye gidiyorlar? Restoran mı? Bakalım. Hmm, onlar A V M'ye gidiyorlarmış. Heh. Şimdi bittiniz oğlum. A V M'ye park ettiler arabalarını. Hı, şimdi planımı yapacağım birazdan. Evime gideceğim. Planlarım başlayacak. Hı, onlar nerede lan? Onlar nerede lan öyle? Pizza mı yiyorlar? Eh pizza. Ben de onların gizlice arkasından bakacağım. Ben neden bu arada gözetleyip, gözetliyorum ki? Hemen Ken'in üstüne gideceğim. Ay Ken buradamış lan. Ken! Hey! Ve onların hepsinden en büyüğü benim. Ve onları döveceğim. Ken! Ken, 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 Ken! Arkanda Spiderman var, en büyük boy. Arkana bak. Ken, işim bitti. Kim var lan Barbie el altında ne olabilir? Bebe olmalı, bebe olabilir. Bakalım bakalım.
T t t t t s s s Spider t t t s Allah kaçın lan, kaçın, Spiderman geldi. Aha. Köşeye, köşeye sıkıştım. Köşeye sıkıştın Ken. <laughs> Tam zamanlı geldi Ken. <laughs> Ben en büyüğü benim. üç metre boyum var. Hem en kaslıyım. Ken abi bir şey yapma lütfen. Hey, yapacağım. <laughs> Ben Spiderman. <laughs> Bir tane parmak. Şimdi seni yumruklayayım gör. Gel lan buraya Spiderman. Seni ağladım. O zaman Barbie diye. Lan bir şey yapma Spiderman. Ya böyle yapma. Barbie sonra seninle görüşeceğiz. Sen görürsün. <laughs> Spiderman seni polise söyleyeceğim. Barbie ben gittim. Hayır dur söyleme. Spiderman polise. Ha, ben gittim hemen. Sen de geleceksin Barbie. Yeah. Alo polis mi? Evet. Hemen Spiderman evine bir. İlk, hemen polisler yollayın. Evet siz hemen yolluyoruz. Hemen yolluyoruz efendim. Heh, sen görürsün şimdi Spiderman. Hemen gel aşkım. Neden bunu yaptın? Neden bunu yaptın Ken? Evet, sen de bu işe karışma Barbie. Heh. Şimdi e, şimdi şimdi polis gelmiş şimdi o mahalleye. Herhalde en yüksek tepede. Herhalde en yüksek tepede. Evet ora, oralarda. Ora, burada değil. Buralarda. <laughs> Şimdi rezil olacaksın Ken. Seni internete yollayacağım ve ses kayıtlarını yolluyorum hemen. O zaman ses kayıtları. <laughs> Salak Spider-Man'i gördün mü? <laughs> İşte bunu yollayacağım. Ve işte bunu. Ve şunu şimdi de yollayacağım. <laughs> Ana Spider-Man böyle bir şey yapma. Bunu da yolladık. Şimdi kankam e, Batman'e ve Iron Man'e söyleyeceğim. Iron Man, Batman. Eee selamun aleyküm lan. Aleyküm selam lan kardeş. Nasılsın? Nasılsın? İyiyiz Batman'la Iron. Sen nasılsın? Iron sen de nasılsın? İyiyiz yani. Duydum ki internette kendi dövmüşsün. <laughs> Evet lan patakladı. <laughs> Artistik yaptı. Barbie'yi de yolladım zaten. <laughs> Bu arada kanka dışarıdan polis sesleri geliyor. Viu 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 kafamı dövüyorlar lan. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Hemen taramanı alayım. Ee, Tık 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 tık. Aç lan kapıyı. Heh, aç lan kapıyı. Tık, aç lan hemen kapıyı. De, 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 de. Ba, açmazsan ben böyle girerim. Eller havaya, eller havaya, eller havaya Spider-Man. Kenny ve rezil ettiğin için, dövdüğün için eller havaya. Hakim Bey'in yanına gidiyoruz. Hadi gel. Buraya. Abi benim bir günahım ya. <laughs> Bütün özelliklerim gitmiş. Açabilmiyorum böyle. Ah, açabilmiyorum. Abi benim bir günahım ya. <laughs> O beni de kavga etti lan benden o. <laughs> Tüm zaten polisler geldi buraya. <laughs> Hayır. Olamaz. <laughs> Eller tutsun. Sana yirmi yıl hapis cezası. O zaman Spider-Man söyler. Lan bir tane Ken'i vurdum, bir tane yumruk vurdum. Onun için mi? Sen onu öyle dövdün ki suratı bile kaymış yazın. Ona bak. Ay Ken'in sanki Allah çarpmış. Ken'e ona bakın. Barbie de korkudan korkudan burnu yok. Zaten burnu Roblox karakterin burnu yok. Her neyse. Zaten Barbie korkudan korkudan kalbi kalbi küt küt atıyor. E. E susun Ken. Iron Man. Diyorum artık Spider-Man gidiyor. <laughs> Aslında benim suratım kaymamış. Hadi gir görüşürüz. Spider-Man. Sünnetman, sünnetman. Hadi bay bay sünnetman. <laughs> Hadi bay bay salakman. <laughs> Senden sonra görüşeceğiz. Senden sonra görüşeceğiz. Keloğlan. Keloğlan ne lan Ken? Sonra görüşeceğiz seninle. Iron Man. Hadi görüşürüz delikanlılar. Bir dakika Iron Man, senin kulağına bir şey söyleyeceğim. Söyle. He tamam, katılırım hapisten seni. He tamam. Batman sana da söylüyorum. Sen de etrafı kontrol edeceksin. He tamam ederim. Hadi gel lan. Tamam geldik işte, Allah Allah. He. Ee, bütün polisler bile gelmiş. Bir tane Ken'e yumruk vurdum. Ken sanki adam öldürdüm lan. <laughs> Yürü yürü. Hadi. Bu ne lan saçmalık. Mini araba gelmiş. <laughs> Tamam sen yürü. Burada senin fotonu koyacağız. Sen kaçsan yani hapishaneden bizim yani aklımız ah, aklımıza birden gelmez. Eh koyduk seni. Bu benim çocukluk fotoğrafım.
Aa, kız bile gelmiş lan. Başkası gelmiş bile. Ee, buraya mı geleceğim? Bu arada gizlince telefon almışım. Çaktırmayın. Şimdi. Evet, bir şey duydum. Yok bir şey. Eh. Allah Allah. Ya polis bey beni istemeyin ya. Sapık gibi şey ya polis. Ya tuvaletimi yapayım ya. Tamam gidiyorum ya Allah Allah. Şimdi bir yere saklanıp telefonla arayacağım. Alo Batman, Iron Man. Hadi gelin la o Iron Man. Batman hadi gelin lan. <laughs> Hadi. Tam zamanı gelin la o Iron Man. Gelmeyecek, hepsi gelmeyecek. Tamam tamam kapat. Onlar geliyor. Şimdi ben de buradan kurtulacağım. Az önce polis geldi bana yemek verdi. Ben de yemek yedim. Ama telefonumu gizlice saklamışım. İnşallah üstümü aramazlar. <laughs> Oğlum İlo, Iron Man senin pencerede ne işin var? O yana gitsene. Ben sana dedim. Ne yapacağım? Beni kaçıracağım. Tamam ben hemen konuşalım. Efendim Iron Man, nereden kaçacağım? O havalandırma var. He. Lan ben oranı görmemişim. Şimdi oranı görseydim kaçacaktım. Lan. Sanki kapını açacağım, pencereni kıracağım. Ama buradan alarm ötmez değil mi Iron Man? He, ötmez ötmez, kaç kaç. Buradan böyle gideceğiz. Snake. He. Iron Man nerede lan? Iron Man oğlum orada mısın? Iron Man de diyorum Batman gelmemiş. Batman etrafı gizli herhalde. Aha Batman herhalde o evin çatısında. Iron Man oğlum gelin hepiniz lan, kaçalım kaçalım. Polisler gelecek. İnşallah ötmedi lan. Hı. Lan alarm ötüyor herhalde polisler, polisler. Açtı alarmı lan, kaç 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 oğlum kaç kaç. Bir tane kaç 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 kaç. Evimize hemen evimize evimize inşallah Ken almaz evimizi. Öf öf. Düştüğümüz günlere bak lan. Yanlış geldi lan. Yanlış geldi mahalle. Ya yer alttan. He şimdi giriyor Allah Allah. Nedir lan? Yavaş gidiyordu. Turboya bastım. Turbo bastık. Polislerin arabası nerede lan? Herhalde bizi aramaya başlıyorlar. Lan arıyorlar bizi. Kaç oğlum kaç kaç. Nerede? Bizim ev burada. Ken mi var lan içeride? Eğilin eğilin eve öyle gireceğiz. Iron Man buraya gel. Sen şimdi bak sniper. Sen etrafı kontrol edeceğim. Ben sniper olacağım yani. Heh, ben sniper olacağım. Iron Man sen de etrafı kontrol edeceğim. Batman, Batman sen de ne yapacağım biliyor musun? Sen de sen de ne yap ya? Sen de ne yap? Yani sen de sen de yarasol içeriye gir. Tamam mı? Evet tamam efendim. Ben kendi yerimi tutayım hemen.
Hemen ben de uçayım abi, ben yarası oldum, hemen beni vurma tamam mı? Ben içeriye gireyim, ondan sonra beni vur. Ulan Spider-Man satsana nasıl da benim benziyor lan satsam. Hemen uç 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 uç. He, gel lan yarasa buna. Yaramaz yarasa lan, yandım. Aa, evi dağıtma lan. Oh. Ee, dağıtacağım lan evi, bana ne lan. Neler. Buna bak, domuz izliyorlarmış bir de. Şerefsizler. Ee, şimdi buradasın. Evet, rezil ettim Ken'i. Şimdi başlıyoruz. Şimdi polisler hepsi yalan yalan şey anlayacaklar. Ken, e, hemen evden çıkayım yoksa beni indirecek. İndirecek. üç, iki, bir. Başla vur. İntikam budur. Kimde Mercedes yani intikam. Ben de öldüm. <laughs> Ah. Arkadaşlar çaktırmayın, gizlice ölmeden önce çekmiştim. Şimdi bunu yapacağım. Flash T V'ye vereceğim. Flash T V yalan haber mi? Alo Flash T V mi? Efendim ben Flash T V. Ben bunu haberler, haberlere paylaştım ama ben yalan haber söylüyorum. Ha tamam, size söylemeyeceğim. Alo Haber Global mı? Evet, ben doğru haberler söylüyorum. Efendim şimdi Xəzər Xəbər ve Azərbaycan haberlerini ve bütün haberleri bütün dünyaya bunu yayın, tamam mı? Haber verin. Evet tamam. Şimdi fotolarını attım. Hemen gel. Gelin Spider-Man, artık bu ev bizimle. <laughs> Hemen gidelim. Haber Global'ın yanına. Gidelim biz de. Ev, ben bu arada neden yürüyorum? Zaten demiştim. Evimizde gel eğlenelim lan, film izleyek. Ve işte şu anda geldik. Eve geldi. Az gün ve çok kötü olaylar oldu. Yani de şimdi bazı adamlar diyecek yine mi o haber lan, yine mi o dö- yine Spider-Man mi dövdü? Ama aslında Spider-Man dövülmedi. Suç kendiymiş. Aslında size yalan söylemiş polisler ve aslında o sizi döv, dö, şey dövmüş ama aslında yani. Ama aslında tecavüz yani bir ayıptır söylemesi, yani söylemek istemiyorum polis beyler. Çok kötü olaylar yaşandı ve Ken çok şey, çok kötü bir şeyler yapmaya başladı. Ayıptır söylemesi, utanıyorum söylemeye. Her neyse yani bundan sonra şey Spider-Man iyi birisi yani. Bu arada yani Ken şey hırsızmış. Ne? Ve yani hırsız gördüğünüz gibi. Kameraman da zaten biliyor. Gördüğünüz gibi kameraman da şaşkın kaldı zaten. Evet yani.
Ben zaten buraya koyacağım şimdi, hemen koyalım görüntüleri. Kamerama görüntüleri tak. Tamam mı abi? İşte gör... Oh. Arkadaşlar çaktırmayın, gizlice ölmeden önce. Gördüğünüz gibi görüntüler. Hadi ben görüşürüz, bay bay, gidiyorum. Bundan sonra Spider-Man, Iron Man, Batman'i sevin, tamam mı? O Ken'in oyuncaklarını da Barbie'nin oyuncaklarını da yasaklayın. Hadi görüşürüz, bay bay. Allah Allah, eski günler kalmamış lan. Kötü kötü oyuncaklar çıkmış lan. Onları yasaklayacağım şimdi. Evet, merhaba merhaba. Ee, Ken artık yok hayatta. Alo efendim, Iron Man, Spider-Man, Batman efendim, haberlerini verdiniz ulan. <laughs> Televizyonda izledim vallahi çok komikti. <laughs> Spider-Man de gülmekten zaten ağzı eğildi. <laughs> Şimdi hastanedeyiz zaten. <laughs> Ben de geleyim mi lan Spider-Man oraya. <laughs> Tamam mı, gidiyor, hastanedeymiş. Gülmekten ağzı eğilmiş Batman'le Spider-Man. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Videomu beğenmiştiniz. Kanala abone oldunuz, like attınız. Hadi görüşürüz, bay bay. Umarım güzel videodur, beğenmiştiniz. Yani hadi görüşürüz, bay bay.